Herkese selamlar. Yeni bir başvuru videosuyla sizlerleyim. Şimdi Green Card dönemine girdik. Aylardan Ekim ve bu aylar bildiğiniz gibi sonbahar gelmesi demek Green Card başvurularının açılması demek oluyor.
Benim adım Green Card Hüseyin. Ben birisini Amerika'ya göndermek istersem gönderirim.
Peki bu Green Card'ı nasıl başvururuz? Bundan bahsedeceğiz. Bunun tabii ki belirli bir formu var ve isteyen herkes başvurabiliyor. Tabii ki bazı küçük şartlar var, onlardan bahsedeceğim. Çoğu insan bunun paralı bir şekilde gerçekleştiğini düşünüyor. Formu ücretsiz bir şekilde doldurabiliyor herkes ve herhangi bir ücret ödemeniz sizi öne geçirmiyor. Yani aracı kuruma gittiğinizde bu formu doldurmak için sizi herhangi bir şekilde öne geçirmiyorlar. Herkes için eşit, herkes için aynı standartlar, şans geçerli. Şimdi daha önceki videolarımızdan Green Card başvuru formu nasıl doldurulur videosunu da izleyebilirsiniz. Aynı anda, hatta iki dakika öncesinde bu videoyu izlerseniz diğer videoya bir destek olacak. Çünkü içeriye fotoğraf yüklemeniz gerekecek. Bu fotoğrafı çok kolay bir şekilde ekipman olmadan, herhangi bir ekstra bir masraf yapmadan çekilebilirsiniz. Çünkü telefonlar bunun için yeterli cihazlar. Şimdi bunu beraber yapacağız, örneklendireceğiz. Öncelikle bunu kontrol edeceğimiz ve nasıl fotoğraf olması gerekiyor bize anlatan siteye giriş yapalım. Sonrasında beraber çekilerek göstereceğiz zaten. Önce girdiğimiz sitenin adı travel nokta state nokta gov. Yine bu Amerikan vizeleriyle ilgili kısma geliyoruz. Şurada yazıyor U S Visas yazan kısma basıyoruz. Aşağı biraz indik. Şimdi burada fotoğraf gereklilikleri diye bir bölüm var. Buna geldim. En üsttekine bastım. Şimdi bana burada fotoğrafın da dijital image dediği, işte dijital resmin neler gerektirdiğini gösteriyor. Neler gerekeceğini yazıyor aslında. In color renkli olmalı. İşte bir ince bir inç olmalı. Yani bizde elli bir milimetre, elli bir, iki ince iki inç olmalı. elli bir milimetre çarpı elli bir milimetre yapıyor boyutları aslında milimetreye çevirince. Sonra biraz daha aşağı iniyorum ve ne diyor? altı ay içerisinde çekilmiş olması gerekiyor. Yani sizin bir önceki başvuruda, bir önceki yılda kullandığınız fotoğrafı kullanamıyorsunuz. Yeni fotoğraf çekmiş olmanız gerekiyor. Arka plan düz bir şekilde olacak ve beyaz renkte olacak mutlaka. Bütün yüzünüz görünecek şekilde bir fotoğraf çekilmeniz gerekiyor ve yüzünüz direkt olarak kameraya dönük olacak diyor. Doğal bir ifade olması lazımmış. Gözünde açık olması gerekiyor diyor. Yani gülme ya da işte hani agresif bakış vesaire gibi şeyler olmayacak. Dümdüz bir şekilde. Biyometrikte falan da aynı şekilde oluyor ya, o şekilde karşıya bakacak şekilde olacak. Kıyafetler normal olmalı, günlük olmalı diyor. Yani bir pelerinle falan böyle garip grup şeylerle çekilmeyin diyor. Bunun dışında güneş gözlüğü yok ve gözlük de yok. Eskiden gözlüğe izin veriliyordu ama artık ona da izin verilmiyor. Gözlüğü çıkartıp fotoğraf çekilmeniz isteniyor. Ama mesela eşarp gibi normal dini inanca bağlı olarak takılan
Eşarbını ya.
Ağır dağın eteği.
Eşarbını yan bağlama. Kurban olayım. Allah'ın adını verdim. Ya şu...
Eşarbını yan bağlama,
Şeyler okey. Onlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sadece yüzünüzün görünür olması lazım. Net olması lazım. Ama bunları çıkarmanıza gerek yok yazmışlar özellikle. Bir de tabii ki şapka ve hani gölgeye sebep olabilecek işte yandan çekim mesela, hani arkada gölge oluyor, tek tarafı karanlık kalıyor falan gibi şeyler olmaması gerekiyor diyor. Şimdi bakalım mesela bu anlattıklarına göre bazı örnekler vermiş. Bu şekilde olmayacak ya da bu şekilde olacak gibi örnekler vermiş. Mesela bunlar şu anda kabul olan kısımlar. Arka plan beyaz, direkt olarak karşıya bakılmış. Mesela hani özellikle kapalı bir kadının fotoğrafı var, hani bu okey demek için, göstermek için yapmışlar. Mesela burada tam karşıdan okey ama biraz daha şu yanlış olan örneğe bakalım. Hani tek tarafı biraz daha karanlık ve kameraya çok yakın, omuzları görünmüyor. Burada tam ortalamamış kendisini, fotoğrafın ortasında değil. Net olsa da ortalamadığı için hayır demiş. Bu çok uzak, o yüzden olmaz demiş. Burada da kafasının tamamını almamış fotoğrafın için, o yüzden bu da olmaz demiş. Bu okey, herhangi bir sıkıntı yok. Burada fotoğraf net değil, çok bulanık görünmüyor. O yüzden buna hayır olmaz demiş. Gölgeli ve fotoğraf yine aynı şekilde düşük kaliteli. O yüzden hayır demiş. Burada da boyutları ile ilgili bir örneklendirme var. Bu da hayır. elli bir milim, elli bir milim, yani iki ince iki ince olacak şeklinde özellikle yazmış. Yani böyle birkaç tane daha örnek var bu sitenin içerisinde. Hani isterseniz mesela gözlüklü olan kısma bakabilirsiniz. <laughs> Yani bu çok komikmiş. Mesela böyle olmaz <laughs> yani zaten. Ya da eşarp olan kısım var. Hani bu, bu şekilde de olmaz diye. Çünkü bu bir inanca göre bir şey değil artık yani. Gibi gibi örnekler var. Siz de buradan kontrol edebilirsiniz. Çocuklar için de ayrı şekilde nasıl olması gerekiyor diye özellikle göstermişler. Bebekler mesela, onlar daha zor da fotoğraf çekimi açısından. Yüzü gözükse çocuğun yeterli yani. Ya da mesela bu çocuğun bir yüz ifadesi var ve hani ne yapacaksın çocuk yani. <laughs> O yüzden okey demişler. Gibi gibi. Ee, birlikte güzel bir fotoğraf çekelim. Bunu örneklendirelim. Sonrasında bunu siteye yükleyeceğiz. Site bize bunun aslında olabilitesinden bahsedecek. Yani fotoğrafın boyutları uygun mu? İşte hani çektiğiniz uzaklık uygun mu vesaire gibi. Sonra bunu indirmemize izin verecek. Böylelikle biz hem boyut açısından hem piksel açısından uygun bir fotoğraf elde etmiş olacağız. Başlayalım.
One eternity later.
Şimdi biz fotoğrafı çektik. Tam karşımızdan gün ışığı gelirken arkamıza beyaz duvarı aldık ve tam karşıdan olacak şekilde, gölge olmayacak şekilde denedik. Telefonumuza çektik. Şimdi bu telefonumuza çektiğimiz fotoğrafı ben siteye yükleyeceğim. Ve bu siteden hem kesip biçme amaçlı faydalanacağız, hem de pikselini ayarlayacak, işte indirmemize izin verecek kurallara uygun şekilde. O yüzden geliyorum. Az önceki sayfamızdayız şu an, o fotoğraf örneklerinin olduğu sayfadayız. Biraz aşağı indiğimde sağ tarafta Photo Tool yazan bir bölüm var. Oraya tıklıyorum. Tamam. Sonra diyor ki bana fotoğrafını seç diyor. Seçiyorum. Otomatik bunu zaten şey yaptı. Cropladı, yani kesti. Hani tam olarak neresi denk getirmemizi istiyorsa. Bunu accept and proceed yazan kabul edip de e, yapabilirsiniz. Devam ettirebilirsiniz. Ya da altta crop manuel kes bunu diye bir seçenek var. Bu seçeneği tıklayabilirsiniz. Mesela accept dediğim zaman ne yapacak? Bana diyecek ki bu artık fotoğrafı indirebilirsin. Ben bunu indirdiğim zaman artık bu benim kurallara uygun, işte pikseli, kalitesi, e, croplaması, kesimi vesairesi okey bir fotoğraf olmuş oluyor. Bunu ben kullanabiliyorum. Ama sonra bir de geri gelelim. Diğer taraftaki bu manuel olan croplamayı göstereyim.
Yine fotoğrafı seçtim. Ha, zaten bak az önce indirdiğim fotoğrafı seçtim yanlışlıkla. Bu site üzerinden yaptığım indirdiğim fotoğrafı. Diyor ki senin zaten herhangi bir crop'a bir şeye ihtiyacın yok. Senin fotoğrafın altı yüz altı yüz diye uyarı verdi bana. Ee, yanlış fotoğraf seçtim. Diğer bir öncekini seçeyim o zaman şimdi tekrar. Ha. Şimdi mesela burada crop manueli yazan yere girdim. Diyor ki bana işte şu şekilde şey yapabilirsin. Şuradaki gözleri yerleştirebilirsin. Böylelikle nasıl kesileceğini anlayabiliriz diyor. Tamam, öyle yapacağım. Geldim. Şurada gözümün üstüne bunu yerleştirdim. Sağ gözüme geldim. Ay yerleştiremedim, çok kötü ya. <laughs> Tamam, böyle yerleştirdim mesela. Sanırım benim yüzüm yamuk olduğu için böyle tam <laughs> ortalama yapıyorum. Neyse, bu şekilde yerleştirdiğimde de yine bana bir kesme önerisinde bulunuyor. Buna da okey deyip devam edebiliyorum. Accept diyorum, kabul et diyorum. Şimdi buna göre bunu tekrar indirip yine başvuru yaparken siteye yükleyebilirim. Artık kurallara uygun bir fotoğraf olmuş oldu. Ee, yani fotoğrafın tamamını aslında bu şekilde teyit edebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. Evde çok kolay şekilde çekebiliyoruz. Yine herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Her sene Green Card başvurusu için yapılan bir işlem bu. O yüzden hani dışarıda herhangi bir para vermenize gerek yok. Ama unutmayın, başvuru sırasında özellikle belirtilen şey en az altı aylık bir fotoğraf olması gerekiyor. Yani yeni bir fotoğraf kullanmanız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki her sene en azından bir kere çekilmeniz gerekiyor. Yine bu videoyu izleyerek çok kolay evde çekebilirsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.